Selam arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz 21.50 ve sizinle bugün sabah T eşleşmede beraberdik. Daha sonrasında gün içi videolar paylaştık. Tapgıda, diğer halka arzlar. Güzel bir gün oldu ama borsamız bizi çok yanıltmadı. Son dakikalara kadar bekledik yükselir diye. Birazcık şöyle bir yükselme oldu, bir toparlanma oldu. Oralarda da kapattı işte. Şimdi yarın ne olacak bakalım. FED faiz kararını sabit tuttu. Bilginiz vardır. Muhtemelen takip ettiğiniz hesaplar vardır. FED faiz kararını sabit tuttu. Bizim borsamıza etkisi umarım bu sabit tutması artı yönde etkiler. Yarın göreceğiz arkadaşlar. Gene sabah T eşleşme yayınında beraber olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Sizinle beraber sohbet etmek çok güzel. Yaklaşık 1200 kişi civarında oluyoruz. Güzel muhabbet ediyoruz. Zamanım olsa keşke 1-2 saat muhabbet edelim ama öyle bir imkan olmuyor. Yarın sabah eğer biraz daha uzatabiliriz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. TUREKS Turunç Madencilik halka arzı. İzahnameyi açıklayacağız. Şirket ne iş yapar? Halka arz tarihini anlatacağız. Hangi aracı kurumlardan önemli taahhütler, geliri, şirketten bahsedeceğiz. Finansal tablolar, yorumumuz, hepsini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi TUREKS Turunç Madencilik halka arz tarihi yarın ve ondan sonraki gün 2-3 Kasım'da olacak. İşlem kodu MARBL olarak geçecek. Halka arz edilecek lot 58 milyon 976 bin 404, büyüklük 646 milyon 900 bin TL. Biz çok büyük halka arzlara, yani çok büyük değil de büyük halka arzlar, bakın şöyle ayırıyoruz. Küçük halka arz, orta halka arz, büyük halka arz, çok büyük halka arz. Çok büyük halka arz dediğimiz TAP gibi hisseler. Büyük halka arz dediğimiz 700-800 milyon, orta ölçekli 500 milyon civarında, küçük ölçekli onun altında oluyor. Bu sınıflandırmaya koyabiliriz. 650-646 milyon 900 bin TL'lik bir halka arz, orta derecede bir halka arz diyebiliriz. Ödeme şeklinde T1 ve T2 var, hisse alır gibi alacaksınız ve tabii ki de saat 6.30'da 3 Kasım dağıtıldıktan sonra saat 6.30'da canlı yayınımız olacak. Canlı yayında size canlı canlı lotları paylaşacağız arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Halka arz fiyatı 10 lira 97 kuruş. Bazı <laughs> şeyler var. Gülüyorum onlara. Adam böyle anlatıyor. Halka arz fiyatı 10 lira 97 kuruş. İyi güzel şey. Bayağı da düşükmüş yani 10 lira. Güzel fiyat diyorlar. Neye istinaden diyorsun abicim? Bir incele şirketi. Bir iskontosuna bak. Fiyat tespit raporuna bak. Bunları incelemeden buna karar veremezsiniz dostlar. Burayı izliyorsanız lütfen borsada insanlara bir şey anlattığınız zaman araştırın da anlatın. Oradan aldım buraya yazdım olmasın. Biz bakın burayı dolduruyoruz ama içeriğini dolu tutuyoruz. Aracı kurum tacirler yatırım iskonto %18 tamamen eşit olacak. Hangi aracı kurumlardan talep yapabilirsiniz? Evet, tebrikler. Bütün aracı kurum ve bankalardan başvuru yapabilirsiniz. Hayırlı olsun. Halka arz geliri ve kullanım yerinde fon kullanım alanları %20-30 fabrika kapasite arttırımı, %40 finansman maliyetinin azaltılması, %30-40 işletme sermayesi olarak ele alınmış. Önemli taahhütlerde 1. Halka arz eden pay sahiplerinden sağlanacak kaynak ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmakta. 2. Bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir denmiş. Önemli taahhütlerde bunlar var. Güzel taahhütler. Şirketi tanıyalım arkadaşlar. Şimdi biz şirketi tanıyalımı her zaman yapıyoruz. Bize yön versin diye. Yani şirket ne iş yapar, ileride iyi işler yapar mı, nerede kurulmuş, ne yapıyor, gelirini neyden sağlıyor, karı, ortakları var mı? Bunlar önemli arkadaşlar. Hop tamam halka arza giriyoruz, parayı kazanıyoruz, 3-5 tavan yapıyor çıkıyor ama şimdi yatırımcı kafasıyla da bakarsak bunları da bilmek lazım. Biz tamam paraya odaklanıyoruz halka arzlarda, kazanalım çıkalım diyoruz. Fakat uzun vadeli ya da ekleme yapıp yapmayacağımız da bunlardan belli oluyor. Şirketi incelemeden hadi bakalım bu şirkete ekleme yapacak mısınız diye soranlara gelsin. Yapacağız mı? Nereden bilelim? Bilemeyiz. O yüzden şirketi tanıyın arkadaşlar. Şirketi inceleyin. Şirketin ne iş yaptığına bakın, gelirine bakın. Bilmiyorsanız açın videoları inceleyin. Yerine gidin. Gerekirse selamünaleyküm ben <laughs> geldim diye girin kapıdan içeriye. Vurun ayağınızla.
Neyse, devam edelim. Şirket TUREKS Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret AŞ adı altında 1986 yılında Afyonkarahisar'da kurulmuştur. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bulunan ve ruhsatları şirkete ait olan 9 mermer ocağında Türkiye'nin önemli bir doğal taş kaynağı olan mermeri ocaklardan çıkarılmasının ardından kesilmesi, şekil verilmesi ve yüzey işlemleri yapılması sonucunda mermer fayans, mermer plaka, mozaik, su jeti fayans, bordür gibi ürünler haline getirerek üretim ve satışını yapıyor. Şirket mermer üretim satış faaliyetlerini %100 ortağı olduğu Türkiye'de kurulu Model Granit ve Mermer TUREKS GM, Mermer Granit ve ABD'de kurulu Marble System vesaire şirketleriyle birlikte gerçekleştirmekte. Şirket 2022 yılı Kasım ayında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kurulu pazarlama ve satış şirketi olan Marble System ve seramik üretimi yapan Model Granit'in sermayelerini temsil eden paylarının tamamını satın almak suretiyle konsolide etmiştir. Marble System şirket ortaklarından Münir Turunç tarafından 2 Mayıs 1989 tarihinde Virginia Amerika'da aynı ünvan ile kurulmuş olup ana faaliyet konusu dekoratif ürünler olarak fayans, plaka, levha, mozaik ve özel kesim su jeti ürünlerinin başta Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyısı ve batı kıyısı boyunca hem toptan hem de parakende pazarlaması ve satışından oluşuyor. Model Granit 2015 yılında Afyonkarahisar'da kurulmuştur. Model Granit'in esas faaliyet konusu seramikten imal edilen ürünlerin imalatı ve satışı ile mermer ürünlerinin alım ve satımıdır. Satışlarını genel olarak Marble Sistem'e yapmakta olup küçük miktarlarda yurt içinde ve yurt dışında farklı firmalara da satış yapmakta. TUREKS GM Mermer Granit 1996 yılında İstanbul'da kurulmuş olup faaliyet konusu doğal taş mermer ürünlerin alım ve satılmasıdır. GM Mermer şirketin %100 bağlı ortaklığı olup şirketin tüm ihracatına %2 hizmet bedeliyle kar marjı olmaksızın aracılık etmektedir. Evet, şirket böyle arkadaşlar. Üretim faaliyetlerine gelecek olursak TUREKS en büyük Burdur'da, Turex en büyüğü Burdur'da olmak üzere 9 maden ocağı için maden çıkarma ruhsatına sahip. Doğal taş üretimi ve taş ocakçılığına yaptığı yatırım ile 100 bin ton yıllık üretim kapasitesine sahip. Şirket üretimini Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan 30.534 metrekare üzerine kurulu 15.702 metrekare kapalı alana sahip fabrikasında gerçekleştiriyor. Ayrıca Burdur Karamanlı'da bulunan mermer saha içerisindeki 2 adet hangardan oluşan ve bünyesinde mermer üretim makineleri bulunan tesiste Afyon fabrika için yarı mamul ve mamul üretimi yapılmakta, aynı zamanda mamul olarak üretilen ürünler diğer firmalara satılmakta.
Şirketin bünyesinde 315'i mavi yaka, 41'i beyaz yaka olmak üzere 356 kişi, grup bünyesinde ise 180 beyaz yaka, 351 mavi yaka olmak üzere 531 kişi çalışmaktadır. Şirketin ürünlerine gelecek olursak, mermer, başkalaşım süreci geçiren ve başkalaşımının izlerini taşıyan kalker, dolomit gibi karbonat bileşimli kayaçlara mermer denir arkadaşlar, biliyorsunuz. Blok mermer, mermer plaka, mermer fayans, mermer mozaik, durdurup okuyabilirsiniz. Uzatmayalım. Bunlar arkadaşlar, şirketin ürünleri bunlar. İsteyen okuyabilir buradan. Finansal tablolar, özet ve fiyat tespit raporunu size diğer arkadaşımız, üstadımız özetleyecek. Şimdi onun ses kaydına geliyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şirketin finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu sizlere ben özetleyeceğim. Hasılata baktığımızda şöyle şirketin hasılatını yıldan yıla düzenli ve güzel bir şekilde artan bir hasılatla karşı karşıyayız. 2020 yılında 311 milyonluk bir hasılat elde ederken şirket 2021 yılında 537 milyonluk bir hasılat elde etmiş. 2022 yılının tamamında ise 1 milyar 162 milyonluk bir hasılat elde etmiş. Gayet güzel. Neredeyse 2021 ve 2022 yılında şirket hasılatını %100'ün üzerinde arttırmış. Şöyle birinci yarı yıllara baktığımızda 6 aylık olarak baktığımızda 2022 yılında 502 milyonluk bir hasılat elde ederken 2023 yılının ilk 6 ayında 675 milyonluk bir hasılat elde etmiş. Burada gayet güzel bir artış söz konusu. Brüt kar 117 milyonluk bir brüt kar varken 2020 yılında 2021'de 221 milyona yükselmiş. 2022 yılında da 494 milyona yükselmiş. Burada da %100'ün üzerinde bir artış var. 2022 ile 2021 yılı arasında %100'lük bir artış söz konusu. İlk 6 aya baktığımızda brüt karda şirket 2022 yılının ilk 6 ayında 215 milyonluk bir brüt kar elde etmiş. 2023 yılının ilk 6 ayında ise 302 milyonluk bir brüt kar elde etmiş. Bu da gayet %50'nin üzeri, %50 gibi bir artıştan bahsediyoruz burada da. Esas faaliyet karına baktığımızda şirket 17 milyonluk 2020 yılında 17 milyon 500 bin liralık bir esas faaliyet karı çıkıyor karşımıza. 2021 yılında ise inanılmaz bir artışla 83 milyona yükseliyor esas faaliyet karı. 2022 yılında ise esas faaliyet karı 83 milyondan %100'e yakın bir artışla 150 milyona yükseliyor. İlk 6 aylar itibariyle 2022 yılının ilk 6 ayında 65 milyonluk bir esas faaliyet karı varken 2023 yılının ilk 6 ayında 92 milyonluk bir esas faaliyet karı var. Bu da çok güzel bir rakama tekabül etmiş.
Yine gelelim şimdi dönem net karına. Şirket 2020 yılında zarar açıklamış. 3 milyonluk bir zarar açıklamış. 2021 yılında ise 28 milyon 600 bin liralık bir net kar açıklamış. 2022'de ise %300'lük, hatta %300'den fazla bir artış var. 96 milyon 707 bin liralık bir net kar açıklamış. İlk yarılara baktığımızda 2022 yılının ilk 6 ayında 23 milyonluk bir net kar varken 2023 yılının ilk 6 ayında 37 milyonluk bir net kar var. Demek ki bu şirket şöyle 2022 yılında yani ilk 6 ayda 23 milyonluk bir net kar varken yılın tamamında 96 milyon, yani yılın sonuna doğru inanılmaz bir net kar artışı yaşamış görünüyor. Buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. Tabii 2023 yılını gördükten sonra daha yanlışlar ama demek ki şirket son dönemde asıl satışlarını ve asıl işini son dönemde gerçekleştiriyor. İkinci yarıda gerçekleştiriyor diyebiliriz biz buna. Şirketin fiyat tespit raporuna baktığımızda sonuç olarak değerleme çalışmasında indirgenmiş nakit akımlar yöntemi ve piyasa çarpan analizine %50, %50 ağırlık verilmiş. Yani İNA dediğimiz yöntemde %50, piyasa çarpan analizinde de %50 ağırlık verilmiş. Şirketin değeri 2 milyar 407 milyon öz kaynak değerine ulaşılmış. Bundan hedef değeri %18'lik halka arz iskontosu uygulanmış ve halka arz için 10 lira 97 TL hedef fiyat belirlenmiştir. Gördüğünüz gibi zaten tabloda da net bir şekilde görünüyor. Peki fiyat uygun mu? Yani fiyat kazanç oranına göre baktığımızda 10 lira 97 kuruşu ben pahalı buldum. Özellikle son 4 çeyrek burada tabii ki FK oranı baz alınıyor ama acaba çeyreklerden bir tanesinde zarar mı var diye baktım, onu göremedim. Çeyreklerden bir tanesinde eğer zarar varsa FK oranının 27 gibi yüksek çıkma olması, 27 gibi yüksek çıkması çok normal, doğal olarak karşılıyorum ama eğer ki çeyreklerden bir tanesinde zarar yoksa ve FK oranı 27 bulunuyorsa gerçekten burada FK oranı yüksek. Yani her ne kadar burada 10 lira 97 kuruşun olması bizi yanıltmasın. Burada 27'lik bir FK'dan bahsediyoruz. Gerçekten yüksek bir FK oranı. Onun da altını kalın bir çizgiyle çizmek isterim.
Evet, yorumumuza gelecek olursak arkadaşlar, önemli bir kısım. Halka arzdan şirketin kasasına yaklaşık 500 milyon TL girmesinden dolayı artı 2 puan. İşlem görmeye başladıktan sonra 30 gün fiyat istikrarı planlanmakta, artı 1 puan. Şirketin halka arz gelirinin büyük kısmını yatırımlarda kullanacak olmasından dolayı artı 1 puan. Şirket borsada emsalsiz. Borsada benzer bir şirket yok. Artı 1 puan. Halka arz sonrası FK oranı 27.59, eksi 1. Biraz Yukarıda. Şirket ihracatçı bir şirket satışların %94'ünü ihraç ediyor. Artı 2. İhracatının %87'si ABD yapmakta. Bu durum risk oluşturuyor. Eksi 1. Şirketin en büyük avantajı yurt dışında kendi mağazalarının olması. Miami, New York. Artı 1. Şirket ihracatçı bir şirket olduğu için kurun yükselmesinden olumlu etkilenmektedir. Artı 1. Dünya mermer rezervinin %33'ü Türkiye'de bulunuyor. Artı 1. Şirket mermeri deniz yolu ile ihraç ettiği için limana kadar lojistik maliyetleri artıyor. Eksi 1. Ender bulunan mermer renklerine ulaşmak çok zor ve maliyetli. Eksi 1. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Halka arza verdiğimiz puan 6. Şimdi gelelim kaç lot düşer. Dağıtılacak lot sayısı 58.976.404. Halka arza 3,5 milyon üzerinde bir katılım olacağını düşünüyoruz. Lotların tamamı eşit olarak dağıtılacak. 3 milyon 600 bin lot dağıtılırsa 16-17 lot düşer. 3.800'e 15-16 lot, 4 milyona 14-15 lot düşer. İhtiyatlı olması açısından paranız varsa kenarda duran, boşta bekleyen, hani zaten aldığınızı alırsınız, gerisi iade olacak. 25 lot talep girilebilir arkadaşlar. 25 lot ne kadar yapıyor diye sorarsanız hesap makinesiyle hesaplayabilirsiniz. <laughs> 25 çarpı 10 lira 97 kuruş. Hemen size buradan çarpıyorum. 25 çarpı 10.97 200, pardon yanlış çarptım. 274 lira 25 kuruş arkadaşlar. Bilemediniz 300 liralık başvuru yapabilirsiniz. Yani ortalama 200 civarında falan herhalde dağıtacak. Yani buna da 3,5 milyondan fazla bir yatırımcı muhtemelen gelecektir diye düşünüyoruz. 4'e yakın falan gelir herhalde. O yüzden 15 lot, sanki 15-16 lot ideal gibi. Paranız varsa çok başvurabilirsiniz. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bizi dinlediğiniz için. Bize destek vermek isterseniz sağ alttan ya da sol üstten bir yerlerde abone ol kutucuğumuz var. Oraya tıklayarak bir abonelik bize sağlayabilirsiniz. Hepiniz izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Sabah T eşleşmede görüşmek üzere, bir aksilik olmadığı sürece T eşleşme yayınımızı açacağız. Önce halka arzlardan sonra istediğiniz hisselerden devam edeceğiz. Göremediklerimiz kusura bakmasın. Sonlara doğru biraz daha sohbet edasında geçiyor. Güzel oluyor. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi seviyoruz. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Borsa neydi unuttum. Birazdan yorum olarak yazarım. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Halkaarzgündem.com adresimizi de ziyaret ederseniz seviniriz. Borsa Yorum YouTube Instagram adresimiz. Orayı da ziyaret edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.